Memuruz biz.
Gayet her şey doğal. Siz iyi olun.
Hoş geldiniz. Güzel mi?
Aylin Hanım'la birebir görüşmemizde e, Kızılay temsilcimiz değil mi Aylin Hanım? Kızılay temsilcimiz Aylin Hanım'la birebir görüşmemizde böyle bir taleplerinin olduğunu söylediler. Daha sonra biz bir resmi yazıyla talep etmelerini söyledik. Biz her türlü yardımı sağlayacağımızı taahhüt ettik. Resmi yazı geldikten sonra görüşmeler neticesinde her türlü ortamı hazırladık. Katılım da içinde birebir görüşmelerimiz oldu personelle. Katılım da gayet yoğun. Ee, yoğun bir şekilde katılım var. Ee, biz de kan vereceğiz. Müdür de dahil herkes kan vermeyi düşünüyor. Bu bir e, Kızılay'ımıza katkıdır. Ee, e, devamında da gene varız. Her türlü imkanı sağlamak üzere e, birlikte çalışmaya hazırız.
Vallahi iyi ya. Biliyorsun sağlık içinde doktorlar hep öneriyor. Abla siz öneriyor musunuz? Yani, değil mi?
Öneriyoruz, bütün kan bağışçılarımızı bekliyoruz.
Kan vermek.
Kana çok ihtiyaç var hastalarımız için.
Üstadım ben ben çıkıyorum, oraya
Sağlık açısından.
Hastalarımız kan bekliyor.
yetişmem lazım. Tamam.
Ben iş yeri Toçpirsen temsilcisi olarak temsilci arkadaşlarımız, iş yeri temsilcimiz, işçi temsilcimiz Hasan Bey ile birlikte işçi arkadaşlarımız sosyal sorumluluk kan bağışı adına şu dönemlerde kan bağışının azaldığı dönemlerde kurum olarak, personel olarak kan bağışı yardımında bulunmak için hep birlikte yer.
Nasılsınız? Geçmiş olsun beyefendi. Ne bileyim, sigarayı hiç içmeyelim. Bol bol su içemeyelim, olur mu?
Dönem her dönem e, kan bağışı ile ilgili sıkıntı yaşanıyor sonuçta.
Şey, şey, kıvırmayalım.
Bu kişilerin kan bağışıyla alakalı.
Biraz hassas davranalım.
Hani insanlar kan bağışında bulunduğu süre içerisinde biz de hastane ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Yüklenmeyelim.
Peki burada bir kan merkezi açılması, açılması düşünülmez mi?
Ben teşekkür ederim.
Çünkü nüfus ciddi anlamda yoğun.
Ya hemen söyle.
Yani şey, onu biz bizi bağlamıyor.
Ya B pozitif.
Genel müdürlük yapıyor bunların organizasyonunu. Biz
Elinize sağlık. Teşekkür
Rica ederim.
sadece birim olarak çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz.
Ne demek?
Böyle bu şekilde kurumlara giderek kişileri sonuçta nikah dairesinin orada otobüsümüz oluyor.
Anladım. Hı hı.
Oraya gelemeyen kişileri kurumları gezerek kan bağışlarını toplayarak hastanenin ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Süper. Evet.
Öncelikle insanın kendi sağlığı açısından ideal. Ee, bundan daha önemlisi de başka bir insanın sağlığı açısından. Hepimize bir gün lazım olabilir. Ee, senede üç defa, üç ayda bir kan vermek idealdir diye düşünüyorum. Ee, hayırlı olsun.